Kötü dost, kötü yılandan daha beterdir. Zira kötü yılan insanın sadece canını alır. Kötü arkadaşsa insana cehennem ateşinde rehberlik eder. Onlar işlerini meşveret ederek yaparlar. Ayetini oku, dosta dost ol. Of deyip nazlanma. Dostun alnı levh-i mahfuzdur. Orada iki alemin sırrı aşikar olur. Dost gelse o yol kılavuzu olur. Bu sebeple Hazreti Peygamber benim sahabem yıldızlara benzer. Yıldız denizde de karada da kılavuzdur. Onu gözet, o rehber olur. Dedikten sonra bizim şairlere geçelim. Mesnevi'den oldukça etkilenen Aşık Paşa on beşinci yüzyıl şairi Allah dostluğunu dost olarak Allah'ı ve Allah dostlarını anlatır. İlla anın dostların bulmak gerek. Dostlarının gönlünü almak gerek. Gayet rahat anlaşılıyor değil mi? Açıklamaya falan gerek yok. Dostunu sevmek, onu sevmek olur. Dost rızasında olan anı bulur. Allah'ın dostunu seven, Allah'ı seven dostunu. Aslında bu ayeti biraz sonra ayet gelecek. Nitekim peygambere kıldı hitap, akile mani yeter uşbu cevap. İn kuntum tuhibbunallâhe fettebi'ûni yuhibbukumullah. Evet, onun sev, onu seviyorsanız, onun sevdiğini, Allah'ı seviyorsanız Allah'ın sevdiğine uyunuz diye Hazreti Peygamber'e ittiba emrediyor. Aşık et hak dostuna kendisini, toprak eyle ayağında yüzünü. Aşık, şairin mahlası, hak dostuna diyor kendini toprak et ki ona ulaşasın. Mehmet Sıtkı adında bir şair, biraz önce Mustafa Hocam'ın naklettiği hadisi söylüyor. Beni mutiye mazhar kıl ilahi, nasip et Sıtkı'ya fakru fena dost. Mutu kable en temutu. Ölmeden ölünüz. Bu nasıl olur diye şairin biri soruyor. Ee, verdiği cevap, nefsini ölmeden öldürmektir. Bana benden yakındır biliren dost, hicap olmuş bana iş bu regu post. Rek, damarlar, post insanın maddi tarafı, derisi vesairesi. Yani Allah'a ulaşmakta, dosta gitmekte insanın en büyük engeli kendi damarları ve bedeni, yani maddi hayatıdır. on beşinci yüzyıl şairlerinden Ahmedi şöyle diyor. Cemali kıldı tecelli ki görünür ruşen, nereye kim nazar eden görünür sureti dost.
Fesemme veçullah ayetine telmihte bulunuyor. Cemali kıldı tecelli, güzelliği tecelli etti, apaçık görünür. Nereye baksam orada dostun sureti görünür. Ki Ahmet'i gözüne biri peşşece gelmez, cihanda her ne ki var anda gayrı Hazreti Dost. Dünyada Allah'tan başka ne varsa Ahmedi'nin gözüne sinek gibi bile değerli değildir diyor. Seyit Nesimi e, ilahi aşk konusunu coşkun terennümlerle dile getiren bir şair. E, çok güzel ilahi aşk terennümleri var. Şöyle diyor. Her yana kim döner yüzüm, dostu görür anda gözüm. Çün bu gamından gam yedim, şadan mesrur olmuşum. Mahbub emin, yar ebed var iken ey dost, ağyar eteğin tutma bu ağyara yapışma. Mahbub emin, emin sevgili, yar ebed, ebedi sevgili varken ey dost, ağyarın rakiplerin eteğini tutma ve onlara yapışma. Ebedi sevgili, ebedi dost Cenab-ı Allah. Ve çok nefis adeta tekerleme gibi e, demin Mustafa Hocam'ın anlattıklarına e, bir çeşit şerh olacak beyitler. Çün doldu vücudum evi senlik, varlığımın evi senlik doldu, mahvoldu ey dost bende benlik. Ey dost bende benlik mahvoldu. Neden? O doldurdu. Ey ki etmek isteyen dosta sefer. Ey dosta sefer etmek isteyen, senliğinden sen seni eyle güzel. Sen senliğinden geç, vazgeç. Cana hicab, hicab imiş nazarı masivay dost. Allah'tan başka olan her şey cana bir engeldir.